Selam dostum, hoş geldin. Video serimizin üçüncüsü ve sonuncusundayız. İşte burada ekran kaydı nasıl alınır? Ekran kaydı almayı öğrendikten sonra ders anlatımı nasıl yapılır? Tablet üzerinde onu gösterdik. Şimdi ise dersi anlattık. Videomuz galeriye düştü ve artık YouTube'a yüklemek istiyoruz. Bu da çok zor değil. Bunun için de bilgisayar gerekmiyor. YouTube'a geliyorsun. Bak, YouTube işaretime tıkladım. Tıklayınca direkt yüklenen videolar veya daha önceki yüklediğim videolar burada görünüyor. Bak, ortadaki artı tuşuna basıyorsun. Tamam mı? Artı tuşuna bastım. Ben video yüklemek istiyorum. En son çektiğim video buydu. Bunu yükleyeceğim. Seçtim. Şurada yükleye bastığından burası yükler. Videona başlık yazabilirsin. Bak burada diyor ki görünürlük nasıl? Herkesin görülebilir hale getirebilirsin veya liste dışı yapabilirsin. Liste dışı yaptığında sadece video linkini attığın kişiler görebilir. Gizliye aldığında ise yalnız sen görebilirsin. Ben bunu liste dışı atıyorum çünkü kimya kanalı şu an kanalım ve öğrencilerin bunu görmesini istemiyorum. Sadece blog yazımda okuyan kişilerin izleyebileceği formatta olsun diye liste dışı olarak paylaşacağım. Herkesin görmesini istersen direkt zaten yukarıdaki seçeneği işaretliyorsun. Tamam mı? Ben bunu liste dışı olarak yüklüyorum. Sen liste dışı olarak yükleme videolarını. Çünkü öğrenciler göremez. Bak yanlışlıkla bir şeye tıklıyorum. Pardon. Nazar değdi. Üzerimde çok pis nazar var. Heh, aldım geri. Şuradan oynatma listesini ekleyeceksen oynatma listesini eklersin. Yeni bir oynatma listesi ekleyeceksen onu da ayarlayabilirsin. Bilgisayardan da bu ayarlar yapabiliyorsun YouTube Stüdyo'dan. İstediğiniz ayarlar yapabilirsin. Tamam mı? Direkt yükle dediğinde video yüklenmeye alınıyor bak. Görüyor musun? Şu an yükleniyor. Az önce bir tane daha video yüklemiştim. İşte bu video serimizin ilkiydi. İkincisi şu an yükleniyor. Üçüncüsü de bu kaydı bitirdiğimde yüklenecek. Evet, YouTube'a video çekmek bu kadar basit, kompleks bir şey yok. Sadece kalemli bir tabletle çok rahat bir şekilde videonu çekip yükleyebilirsin. Gördüğün gibi edit falan yapmadım. Arada hatalar yapıyorum, dilim sürçüyor. Bunlar normal şeyler. Normal hayatta da yapıyoruz zaten. Bunu kırpmanın da çok anlamı yok. Buna vakit ayırmanın da çok anlamı yok. Bizim amacımız burada fenomen olmak değil. Bizim amacımız burada insanlara faydalı olmak. Faydalı olmak için de ne kadar rahat bir şey üretebiliyorsak bu bizim faydamızı artırıyor. Mesela ben bu şekilde anlatırken çok rahatım. Beni kasmıyor. Eğer buna işte şu kesmeyi yapacağım, şu introyu ekleyeceğim deseydim iş yüküm gözüme çok göründü ve bu videoyu sana üretemeyebilirdim. Ancak şu an öyle bir şey yapmıyorum. Direkt doğrudan çektim ve olduğu gibi yüklüyorum. Bu da aslında doğallık, seni izleyiciye bak söyleyemedim, gördün mü? Seni izleyiciyi nasıl söyleyeceğim bunu? Söylemiyorum, bu kelimeyi es geçiyorum. <laughs> Doğallık seni karşısındakini kabul ettiriyor. Bu yüzden böyle şeylere çok takılmanı tavsiye etmiyorum. Diğer videoda görüşürüz diyorum. Tabii ki artık yükselen trendimiz internet sitemiz yferum.com'da da Yorumlarla birlikte seni görmek istiyorum. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak.